Merhaba arkadaşlar. Bugünlük son çekilişimizi de açayım dedim. Çekiliş, maske çekilişi. İki tane. NPE nasıl okunuyor bilmiyorum ama tanesi 89 TL olması lazım. Bu uzun yüz tipi için değil, o yüzden bunu olmadı. Yoksa güzel bir maskedir kendisi. Bir de ucuz pazarlarda gösterdiğim Elixir'in. Elixir galiba, evet. Onun maskesi. Bu iki maske. Birinci çıkana bunu vereceğim. Zaten verirken de gösteririm. İkinciye de bunu vereceğim. Yapmanız gerekenler kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve yorumlara kullanıcı adınızı yazmak. Ama bir önceki çekilişlerde yorum sayısıyla beğeni sayısı orantılı gitmiyor. Hani bazı kişiler siliniyor diye birden fazla yorum atmış ama buna rağmen beğeni sayısıyla uyuşmuyor. Hiç yeni abonem olmadı. Ama yeni ilk defa yazanlar var arada. O yüzden eğer aynı şey tekrarlanırsa tüm çekilişleri iptal ederim ve bir daha da çekiliş açmam. Çünkü neden böyle bir şey yapayım ki? Yani siz beni kandırmaya çalışıyorsunuz. Ben neden size hediye vermeye çalışayım? Kendi kulübümde veririm. En azından oradaki insanlar beni kandırmaya çalışmıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.